Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 26 Mayıs Çarşamba'nın analizlerini yapacağım. Analizlere başlamadan önce lütfen arkadaşlar analizlerimi beğeniyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Onun dışında yorum yaparsanız beni desteklemiş olursunuz. Tabi abone olun demiyorum bile artık. Yani abone olduğunuzu biliyorum. Gerçekten sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim herkese. Geçen son analiz videomda arkadaşlar o kadar başarılı olamadık. Yani o kadar başarılı olamadık derken gene 8 maç vermiştim. 8'den 6 tanesi geldi, 2 tanesi yattı. Verdiğim kombinle geldi arkadaşlar. Hani 2 tanesi yattığı için başarılı olamadı derim. 2 tane ya da 3 tane yattı. Tam hatırlamıyorum. Şimdi Wager maçına ben şey demiştim. Hem 2.5 üst hem de 1 demiştim. Yani 1 gelmedi, 2.5 üst geldi. Onu da hani buçuktan saysak 5.5 falan geldi yani bu şekilde. Bu yüzden hani o şeyde analiz videosunda size bir kombin vermiştim. Üçlü kombin vermiştim. Özellikle bunu oynayabilirsiniz demiştim. O kombin falan geldi. Hani değerlendiren çoğu arkadaş olmuş, gene Instagram'dan yazdı bana, abi böyle böyle değerlendirdik. İşte 100 liraya bir kişi gene bir 600-700 lira falan almıştı. Instagram'da paylaşmıştım. Güzel gelirler elde ettiniz gene. Bugün de umarım hep birlikte güzel bir gelir elde ederiz. Toplamda size 8 tane maç seçtim. Gene bir ikili kombin vermeyi planlıyorum. Bir de banko tercihi olarak hani bir şey planlıyorum ama bakalım videonun gidişatına göre verebilirim ya da vermeyebilirim. Hani daha tam kafamda kurgulamadım bu banko şeyi. Hani vereceğim ideal kombin belli ama banko konusunda hala bir tereddütteyim. Bakalım videoda hani şey olursa, böyle tam kafama yatarsa anlatırken bu sefer şey banko tercihleri de vereceğim. Banko şeyi de vereceğim arkadaşlar size. Ya banko derken kasa katlama açıkçası. Yani 1.35'lik 1.50'lik bir oran vereceğim böyle. Hemen ben lafı fazla uzatmadan başlayayım arkadaşlar. İlk olarak pardon. Şu şeyi ben açayım. Ekran kaydını açayım. Ekran kaydını açmayı unutmuşuz. Biliyorsunuz size Maçkolik ekranını da veriyorum. <clears throat> Arkadaşlar ilk olarak Avustralya Ligi'nden başlıyoruz bugün. Biliyorsunuz saat 12'de Avustralya Ligi'nde güzel karşılaşmalar oluyor. Açıkçası ben izlemeye de çok bayılıyorum böyle Melbourne City'nin falan maçları. Özellikle Sydney maçları falan çok güzel oluyor. Bunları kesinlikle izleyin, kaçırmayın. Nesine.com'da çıkıyor. Arkadaşlar VS Wanderers Wellington maçından bahsedeceğim. Ben fazla analiz yapmadan bu maç hakkında direkt yorumumu söyleyeyim. 2.5 üst düşünüyorum açıkçası. Neden 2.5 üst düşünüyorum? Ben size hemen şey yapayım. Şöyle VS Wanderers'ın son karşılaşmalarına gireyim. Arkadaşlar baktığınız zaman bir 5-0 galibiyet ve 5-0 yenilgi var. Onun dışında Melbourne'den gene 5 yemiş, 4 tane atmış ve hani 3-2 Sydney şeyi var, galibiyet var. Baktığınızda takım gerçekten çılgın bir takım olarak karşımıza çıkıyor. Yani eğer Wellington böyle çok defansif bir futbol sergilemezse açıkçası hani böyle ataklar ararsa hafif bir açık futbolda zaten Wanders'ın durumunu gösterdim. Direkt 2.5 üste gidecek bir maç şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim tercihim 2.5 yönünde. Japonya Ligi'ne gidelim arkadaşlar. Antlers maçından bahsedeceğim size. Antlers Osaka maçından bahsedeceğim. Neden bu maçı aldım diye soracak olursanız arkadaşlar benim Japonya'da iki tane çok sevdiğim takım var. Hani gerçekten bu şeyleri, takımları izlemeye bayılıyorum ve güzel futbol oynuyorlar. Bir tanesi Kawasaki Frontale, bir tanesi de K Antlers. Neden bu Antlers'ı seviyorum? Şu şekilde ben size göstereyim. Lige çok kötü başlamalarına rağmen arkadaşlar sonra çok güzel bir seri yakaladılar. Bakar mısınız? Hani 3 maç üst üste yenildiler başlangıçta, hani yenilerek başladılar ama ondan sonra müthiş bir seri yakaladılar. En son şeye yenildiler maalesef, Sagan Tosu'ya yenildiler. Sagan Tosu da biliyorsunuz bu ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Şu an 3. ve 7 tane yemişler. Toplamda 7 tane gol yemişler. Neyse hani o maça fazla analiz etmeden şu maça devam edeyim. Antlers dediğim gibi Antlers güzel bir top oynayan bir Japon takımı arkadaşlar. Gerçekten güzel şeyler çıkartabiliyorlar. İyi sonuçlar çıkartabiliyorlar. Osaka ise biraz daha çalkantalı, böyle hani beraberlikler, mağlubiyetlerle böyle giden bir şey var. Serisi var. Şu şekilde size şeyi göstereyim arkadaşlar. Antlers'in hani o kadar kötü başladığı için şu an konumu birazcık daha sıkıntılı ama sürekli böyle yükseklere tırmanarak ilerliyor. Ama Osaka hani iyi başladığı lige şu an iyi devam ettiremiyor ve kötü gidiyor. Bence arkadaşlar bu maçta ben Antlers'in bir galibiyet alacağını düşünüyorum açıkçası. Şu şekilde ben size göstereyim. 1.55 oranı var. Hani maç sonucu bir deneyebilirsiniz ama bunun dışında hani çifte şansa yönelmek daha mantıklı geliyor. Çünkü Japon takımı belli olmaz. Hani berabere de kalabilirler. Bu yüzden 1.12 oran var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz çifte şanstan 1.0 çifte şansı değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında maç sonucu 1'e de yönelebilirsiniz arkadaşlar. 1.55 oranı var. Hemen Clisheni maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu Romanya Ligi'nde. Arkadaşlar Clisheni baktığımda böyle ilginç bir takım olarak karşıma çıktı benim. Böyle hani gözüme çarptı. Neden gözüme çarptı diye soracak olursanız takımın çok böyle gollü karşılaşmaları var. Gerçekten böyle gol atabiliyorlar. Özellikle takımın son şeylerine baktığımızda, lig geneline baktığımızda hani son 4, 5, 6 tane karşılaşmasının 5'i KG var bitmiş ve güzel sonuçlar elde etmiş. Bunun dışında son şampiyona grubu biliyorsunuz bu. 3 karşılaşması da KG bitmiş. Aynı istatistikler ev sahibi için de geçerli. Tam adını söylendiğini bilmiyorum. Bu yüzden hiç adını söyleme gereği duymuyorum. Clisheni diyeyim hani deplasman takımına, buna da direkt ev sahibi diyorum.
Arkadaşlar ev sahibi de yani baktığınızda çoğu maçta gol atmış, yani böyle gol atmadığı maç sayısı çok az. Hani güzel, o kadar fazla gollü karşılaşmaları yok ama genel olarak goller atmışlar arkadaşlar. Şu şekilde ben size puan durumunu da göstereyim. Arkadaşlar Klişeni 10 maçta 9 maçta 10 tane gol atmış. Kariopava da hani 9 maçta 9 tane gol atmış, 11 tane gol yemiş. Ben açıkçası bu maçta kesinlikle bir KG var bekliyorum. İki takım da birbirine çok yakın şeyleri var. Yani güçleri çok yakın birbirine. Özellikle Klişeni'nin hani gol atma performansına dayalı ben baktığımda bu maçta kesinlikle bir KG var çıkacağını düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunu kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra Sandnes maçından bahsedeceğim size. Ullensaker maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar bu Norveç Ligi'nde olan bir karşılaşma. Biliyorsunuz Norveç 1. Ligi daha çok yeni başladı. Ve takımlar hani ne yapacağı pek belli değil şu anlık. Ama benim tercihim yani bu tarz takımlar maç sonucu almaktansa böyle hani gol bahislerine yönelmek daha mantıklı oluyor. Hani lig daha yeni başladığı için kimin ne yapacağı belli değil arkadaşlar ama bu tarz takımlar birbirine çok yakın olan takımlar. Bir takım zaten hani 16. 2 tane gol atmış, 2 maçta 4 tane gol yemiş. Diğer takım da 13. Hani 1'e 2 bir performansı var ama ben bu karşılaşmada açıkçası iki takım da böyle bol bol gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bol bol gol atmasa bile en azından böyle 1-1'lik gibi bir skorla hani bu maçın devam edeceğini, biteceğini düşünüyorum. Ben yani KG var mantığı diyeyim, KG var bahsine yönelmenizi bekliyorum. Ben bu şekilde düşünüyorum. Yani KG var gerçekten bu maç için çok mantıklı duruyor. Siz arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında Elfsborg maçından, pardon Elfsborg maçına gelmeden Fredrikstad maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz Norveç Ligi'nde arkadaşlar Fredrikstad şu an çok efsane başladı lige ve güzel ilerliyorlar. Şu şekilde ben size son karşılaşmalarını göstereyim. 3-2 ve 2-1'lik böyle hayvan gibi güzel şeyleri var, yani galibiyetleri var. Yani takım gösteriyor ki evet biz gol yiyoruz ama atıyoruz lan. Hani böyle boş sanmayın biz diyorlar. İyi işler çıkartıyorlar yani. Sognal'a baktığımızda da arkadaşlar canlı puan durumundan ben size göstereyim. İki maçta arkadaşlar 2 tane gol atmışlar, 3 tane gol yemişler. Yani dediğim gibi lig daha çok yeni ama Fredrikstad'ın bu performansı bu maçın 2.5 üste gideceği şeklinde hani bir şey verdi bana. Böyle öyle bir his yarattı arkadaşlar. Açıkçası 2.5 üstü deneyebilirsiniz bu maçta. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar şu ligi gerçekten seviyorum.
Danimarka'nın şu an yükselme ligi arkadaşlar. Birinci ligin yükselme karşılaşmaları bunlar. Esbjerg ve Helsingor maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar şu an ligde yükselecekler belli. Yani lig başladığından beri belliydi aslında yükselecekler. Şu an takımlar aslında böyle bir prestij değil de böyle bildiğiniz şova çıkıyor ya. Böyle kim daha çok gol atar karşılaşmaları dönüyor artık böyle. Esbjerg'de Helsingor'da sevdiğim takımlardan ikisi yani. Özellikle Helsingor'a gerçekten bayılıyorum. Çok güzel karşılaşmaları var. Bu iki takım da birbirine çok yakın olduğu için arkadaşlar 2.5 üst tercihine yönelebilirsiniz. Yani KG de mantıklı ama ben 2.5 üste yönelmenizi bekliyorum. 2.5 üst daha mantıklı. Yani gönül isterdi ki ben bu maçta gerçekten Helsingor'u seviyorum. Helsingor'a vereyim. Yani maç sonucu 2'den böyle Helsingor'a 3 oran deneyeyim böyle. Hani istiyorsanız sürpriz kupon olarak deneyebilirsiniz ama mantıksız arkadaşlar. Yani bu tarz karşılaşmalarda gerçekten hani birazcık daha mantıkla hareket etmeniz gerekiyor. Yani bu yüzden 2.5 üst en mantıklı tercih. Hani böyle çok böyle şey ararsanız, macera ararsanız maç sonucu 2 deneyebilirsiniz Helsingor'a. Ama önermem yani. Böyle 5 liralık 10 liralık kuponlarda deneyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar Esbjerg maçından bahsettim. Şimdi Viborg maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Viborg ve Silkeborg şu an bu yükselme liginin favori demeyeyim artık bitti dediğim gibi. Son maçlarını çıkıyorlar. Çıkacak iki takımdan bir tanesi Viborg, diğeri Silkeborg arkadaşlar. Viborg'un artık son maçı ve karşısında bu yükselme liginin en kötü takımlarından olan bir tane takım var ve en fazla gol yiyen bir takımlardan bir tanesi. Viborg ise güzel gol atıyor, az gol yiyor. Hani güzel bir şey yapıyor. Güzel karşılaşmalar çıkartıyor ve son maç olduğu için herhangi bir hata yapacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Viborg'u arkadaşlar burada hani istiyorsanız banko kuponlarda maç sonucu 1-10 deneyebilirsiniz. Hani güzel bir tercih olarak gözüküyor ama benim tercihim ilk yarı bir şeklinde bu takıma deneyebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 1'in 1.38 oranı var. Ben geçen maçını izlemiştim. Hem Silkeborg'un maçını izledim hem Viborg'un maçını izledim. Viborg gerçekten yani olmuş güzel bir takım olarak şeyi sergiliyor. Hani KG yok falan de bitebilir maçta çünkü çok az gol yiyorlar. Ama KG yok yerine hani bu ilk yarı performanslarına baktığında Viborg'un gerçekten güzel şeyleri var, golleri var. Güzel goller atmışlar. Hani kimi maçta 3 tane atmışlar, kimi maçta 2 tane atmışlar. 60'lar. Bu yüzden bu takıma karşı da ilk yarıda ben önde bitireceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir en mantıklı tercih olarak karşımıza çıkıyor. Maç sonucu bir banko tercihlerde ilk yarı bir de hani normal ideal şeylerde banko kuponlarda deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Bunun dışında son olarak biliyorsunuz gecenin şey karşılaşması var. Villarreal Manchester United karşılaşması var artık Avrupa Ligi'nde final karşılaşması. Arkadaşlar ben bu maç hakkında öngöremiyorum açıkçası. Hani ne olabileceğini pek öngöremiyorum. Bana şey gibi geliyor böyle 2-3 gol biter gibi geliyor ama önermiyorum. Ben sadece bu maç hakkında skor tahminimi yapacağım ve çekileceğim. Umarım gelir, hani denemek isteyen deneyebilir. Ben bu şekilde deneyeceğim sistem kuponlarında. Benim arkadaşlar bu maç hakkındaki görüşüm 1-1 skor tahmini. Yani baktığımızda Manchester United o kadar bazen atabiliyor, çok fazla atabiliyor. Ama Villarreal'in son karşılaşmasını izlediğimde, Real Madrid karşılaşmasını izlediğimde yani takım güzel bir mesaj verdi bana. Yenilmesine rağmen Real Madrid'e gerçekten güzel top oynadılar o maçta, izledim yani. Yani karşılaştığında şimdi Real Madrid, Manchester United, Real Madrid daha birazcık daha ağır basıyor böyle takım olarak. Hani Real Madrid'de bu şekilde oynayan takım Manchester United'da da iyi oynar <laughs> düz mantığıyla böyle. Ben açıkçası bu maçı böyle 0 0'dan 0 böyle 1-1 skor tahmini vererek bu şekilde ben çekilmek istiyorum. Bunun dışında hani Altay maçı da var arkadaşlar. Altay Altınordu maçı da var. Bunu da hemen şöyle alayım. Hani bunda da böyle bir skor tahmini vereyim. Çünkü bu maç hakkında da ne olacağını pek şey yapamıyorum böyle. Karar veremiyorum. Gerçekten sıkıntılı karşılaşmalar. Bu yüzden de hani şey de istemiyorum. Size verip yatırmak da istemiyorum. Çok inandığım bir şey değil. Gene bu maç hakkında da dediğim gibi hani şey yapayım. Skor tahmini vereyim. Açıkçası arkadaşlar ben bu maç için 2-2 bir skor tahmini bekliyorum. Altınordu'nun evinde hani güzel bir karşılaşma çıkacaktır. Böyle bol gollü bir karşılaşma çıkacaktır. Altay'a gittiğimizde ise Altay ipleri eline alacaktır ve bu turu bence yükselecektir diye düşünüyorum. Hani bu şekilde arkadaşlar şeylerde sürpriz şeylerinde falan deneyebilirsiniz. Onun dışında hani 0'dan 0 hangi maçı vermiştim size? Hemen bir bakayım. Yok, vermemiştim ya. Hani Manchester United'da ve Altay arkadaşlar bu şekilde skor tahmini kuponu çıkartabilirsiniz açıkçası. 5-10 lira atsanız güzel böyle 120 lira, 130 lira eğer gelirse tabii güzel bir gelir elde edebilirsiniz. Kombin verecektim. Kombinden bahsedeyim başta. Buraya not almıştım. Arkadaşlar ben kesinlikle ve kesinlikle Esbjerg maçına, Viborg Esbjerg maçına bir KG var bekliyorum. KG var oynayabilirsiniz o maça. Onun dışında ikinci bu şeye bir şey alacaksak, takım alacaksak ben arkadaşlar Fredrikstad maçından, yani şu maça hemen göstereyim. Sogndal Fredrikstad maçına arkadaşlar ben bir 2.5 üst bekliyorum gerçekten. Hani güzel bir karşılaşma olarak görüyorum. Bu iki karşılaşmayı arkadaşlar kombin şeklinde değerlendirerek güzel bir kupon çıkartabilirsiniz. Hani onun dışında son bir karşılaşmada abi önerip hani Kral yap bir kıyak derseniz hani şöyle bir bakayım. Hani Viborg'u dedim. Viborg gerçekten güzel oynuyor. İlk yarı Viborg 1'i deneyebilirsiniz arkadaşlar. O da gayet güzel bir şey çıkartıyor yani. Güzel maç çıkartıyor. Onun dışında hani Klişenin maçı da vardı. Evet, Klişenin maçında bu şeye kupon ekleyebilirsin. Viborg'u siktir edin. Çıkartın Viborg'u. Klişe'yi bu şeye ekleyebilirsiniz. Kombine ekleyebilirsiniz. İkili kombinde Esbjerg maçı, Esbjerg Helsingor maçı ve Sogndal Fredrikstad maçından bu ikili kombini yapabilirsiniz. Son bir maç daha eklemek istiyorsanız arkadaşlar bu Romanya Ligi'ndeki Clinceni maçını ekleyebilirsiniz. Şu maçı Clinceni diye yazılıyor. Bu maçı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta da demiştim ki KG var bitecek. Bu şekilde üçlü bir kombin deneyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Umarım hep birlikte kazanırız.